Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar Minecraft'ta. Daha çok böyle videonun gelmesi için kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bizim serimizin yeni seri... Ya, bir konuşabilsem keşke. Serimizin yeni şey ismi arkadaşlar 5 dakikada Minecraft. Evet. Bunu yani çok saçma sapan bir seri biliyorum. Saçma sapanlık nerede olur? Bende olur tabii ki de. Evet arkadaşlar, bu video 5 dakika olacak. Evet. Yalan değil. 5 dakika. Evet. Her bölüm böyle 5 dakika olacak. 5 dakikada ne kadar ilerleyebileceğiz? Onu test etmiş olacağım hem de bakacağım. Evet. İlk önce bir odun kırmayla başlıyoruz. Yani başka neyle başlayabiliriz ki zaten arkadaşlar. Şu an bu yuvarlak yani arkadaşlar. Ne neden ona ya? Yuvarlak şeyle kırmaya. Allah'ım konuşamıyorum ha. İşte yani bilgisayardaki gibi artıyla şu an kırmadım. Belki öbür bölümlerde farklılaştırırım. Karakterim nasıl arkadaşlar? Puan verebilir misiniz 10 üzerinden? Evet şimdi bakın. Evet. Karakter şu an tasarladım. İnşallah başkasının birisinin karakteri değildir. Yani telif hakkı falan olmasın şimdi. Onda telif var mı onu da bilmiyorum. Her neyse. Yani arkadaşlar odunluğumuzu kırdık. Şimdi ilk önce. Al bunu yap. Oo, yeni şeyler açıldı arkadaşlar. Müthiş. Ben bu oyunu bitirebileceğim mi? Bence bitiremeyeceğim yine. Söyleyeyim arkadaşlar. Ben bu oyunu bir türlü bitiremedim. Kaç yıldır da Minecraft oynuyorum. İşte. Böyle bir noobluk arkadaşlar. Her neyse crafting table'ımızı yapalım. Eşya yapma masası isme bak. Arkadaşlar taktiğim benim bu şimdi. Kazmamızı alalım. Öbürküne gerek yok. Taş alalım. Hepsi taş, hemen taşa geçelim. Kır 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 kır. Şivem kayıyor iyice arkadaşlar. Evet taşımızı bulduk, tamam. Taşımızı da kıralım arkadaşlar. Müthiş ilerliyoruz. Evet bir tane küçük topraktan ev yapıp bitiririz arkadaşlar. Bu video inşallah 5 dakikadır. Yani 5 dakikayı geçmeyecek. Ve arkadaşlar 1 dakika 59 saniye. 2 dakika oldu bile arkadaşlar. Son 3 dakikamız. Arkadaki çok az çalan şarkı duyuyorsunuz mu? Müthiş. Tamam biliyorum kardeş, biliyorum. Tamam. Tavukçuk. Selam tavuk. Gel lan. Sen benim artık yine evcil hayvanımsın. Arkadaşlar yorumlara yazın. Bu tavukçuğun ismi ne olsun? Lütfen yorumlarınızı bekliyorum. Şu an isimsiz. İsimsiz gel bakayım. Şu an küçük bir tane ev yapalım. Nereye? Arkadaşlar gel bakayım. Tavukçuk. İsimsiz gel. İsimsiz. Oo tavukçuğum gel benim isimsiz. Buraya kıralım. Bir dakika ya biz ilk önce sakın peşimden lan. Ha, isimsiz gel. Evet. Baltamızı yapalım. Çabuk yap yap yap. Kazma, kürek, kılıç yaptık. Hadi. Bunu da sıralaması böyle benim açım arkadaşlar. Kılıç, kazma, balta, kürek. Öbürkülerin hepsini bir yukarı çıkartalım. Bunlar kalsın. Tam bu da kalsın çünkü isimsizin yani kaybolmasın diye. İsimsiz bakın nasıl bakıyor, kıyamam. O böyle böyle. Yoksa arkadaşlar ismi isimsiz mi olsun?
Ne kadar yaratıcı biliyorum arkadaşlar, biliyorum. Çok yaratıcımdır. Evet, buraya bir tane küçük bir, yani 2-3 günümü lan isimsiz. Alo. Ha, sen busun. Gel bakayım, sakın peşimden ayrılma. Bak az kalsın başkalarına götürecektim. Gel be. Gel. Gel buraya. Oğluşum gel, isimsiz. Ha, isimsiz gel. Aferin. Arkadaşlar değişik bir ormanlığın içine girmişiz. Yani burada başlatılır mı oyun? Gel. Gelirsin değil mi? Aferin. Arkadaşlar buraya biz bir yapalım evimizi. Gel isimsiz. Gel. Babasının bir tanesi gel. İsimsizim. Çok güzel yeni ismi. Bu olsun mu yazın arkadaşlar yoruma. Evet kırdık. Burayı da kır. Lütfen arkama döndüğümde isimsiz kaybolmasın. Lütfen. Sesler geliyor. Oğluşum nereye gidiyorsun oğluşum? Gel gel gel. Bakayım. Değil mi? İsimsiz. Gel. Buraya gel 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 gel. Sen buraya düşeceksin. Gel bekle. Gel bakayım. Buradayım gel. Bak Zeki arkadaşlar atlamıyor. Aferin lan. Zeki tavuğa bayılırım. Gel. Zeki dedik bak o kadar gel. Aferin. Gir hadi. Gir gir. Gir gir. Lan girsene. Arkadaşlar. Gir. Tamam, burayı da böyle yapalım. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Daha çok böyle videoların gelmesi için kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Evet, video neden çok kısa biliyorum. Çünkü 5 dakikada Minecraft, evet. Ve isimsizim. Hoşçakalın. Takipte kalın. Bay bay.